Akıntı da var. Başladı. Gece kesin doğuracak. Gece geldi. Arkadaşlar selam aleyküm. Arkadaşlar gece kesinlikle inşallah yarın sağlıklı iki tane siyah yavru getirecek. Yani <clears throat> yarın size çok güzel bir haber vereceğim değil mi gece? Çünkü gece bugün tam fark ettim. Dün akşam da yemek yemedi. Bugün de demin de yemedi. Artı memesi de düşmüş. Bir de şeftalisi aşağı düşmüş. Yani bu demek oluyor ki doğumdan bir gün öncesi. Hadi inşallah yarın e, mutlu bir haber vereceğim. Bozu'yu da birazdan çekeceğim. Sabahtandır çalışıyorum kardeşim, ne yapayım? Vallahi billahi saat gece üçte kalkmışım gelmişim. Abi tek başıma. Neyse görüşürüz birazdan. Birazdan size bozonun son durumunu da paylaşacağım. Bir tane serum vereceğim bozoya. Bir tane daha vereceğim bir litre. Hadi bakalım inşallah ikisi de iyi olur. Ama güzel günler bizi. Kapıyı açtı. Yani bu ne sing burada? Sadın iç. Bunu al yerden ha gir hemen.
Bak düşmüş baba.
Ha burada sağacaksın İbrahim, bu içinde. Bu içinde sağacaksın.
Başka bir şey yok.
Ha getir getir. Bozuya biraz süt yükselelim gençler. Bozuya iki buçuk kilo süt sağdık.
Motor nerede?
Motor şarjda şarjı yok ya. Dün akşam takmamışsınız. Bakalım gece, yer, gece yerine gelmişse demek ki bugün gece kesin doğuracak.
Bekliyor baba.
Gece geldi. Ama gelecek az kalmış. Doğum sancıları başladı. Gençler.
Baba nasıl büyük yapmış.
Bak yavrusunu arıyor ha. Bekle, daha içindedir gece, sabret. Hadi çıkar hadi. Kın kın kın. Neyse gidelim sonra. Utanıyor ya bu kendisi doğrusu. Gidip serum da alacağım bir tane şimdi serum. Serumu alıp eve gideceğim.
O gece
Bozuya. Şimdi bozu gel. Sen şuraya gidelim. Burada. Gel gel gel.
Ah!
Gel gel gel. Gel gel gel.
<laughs>
Gel buraya gel. Gel. En rahat yürüyebiliyorsun bozu. Gel buraya uzan. Buraya. Buraya uzan. Gel. Böyle gel, böyle gel, böyle gel. Yat şimdi. Yat.
Oha, çok akıllı bir köpek benzemiş çünkü.
Aferin oğluma. Şimdi arkadaşlar onca süt vereceğiz. Bakalım inşallah kusmaz. Bunu da takalım.
Baba niye takıyorsun?
Çünkü ona biraz mamalar vermek için.
Evet. Baba ben buraya yine gelmiştim ha. Ben senin anahtarını bulunca sana göstermiştim.
Niye? Sen benim dayı kızımsın, yoksa aptal kızımsın.
Dahil kız. Ama dahiller zeki.
He?
Dahiller zeki.
Keçi sütü gençler.
Bozo gerek bugün kusmazsan bozu.
Baba, baba keçi sütünü yemez ki, sadece köpeklere saldırır. Bir de keçi sütü de içmez.
Oğlum mutfağı perişan etmişiz var ya.
Sadece köpek sütü içer. Bu içeceklerin burada ne işi var baba?
He?
Bu içeceklere.
Ama sen çok konuşuyorsun, başım ağrıyor. Ben de seni eve göndereyim.
Hayır, hayır, hayır. Tamam, konuşmuyorum. Konuşmuyorum yani.
Burada iki buçuk kilo var. Bunu içerse kusmazsa demek ki artık kusmaz.
Senin yanına gelin bir baba.
Ama nasıl morali bozuluyor ha? Biliyor zorla vereceğim. En azından bozu senin bir tane kadar başında durursam
Sütleri çok severim. Ama buna yedirdik.
içeceğim.
Ne?
İçeceğim. Lütfen.
<laughs> Ben ben tatlı bir sütleri severim.
Bozu A yap. A yap bozu, A yap. Yavaş yavaş iç.
Veya bir robotu ağzısını böyle açsaydı çok akıllı durardı.
Bozu kusmayı keserse bozu iki günde fıçı gibi yapacağız. Abartma, tamam. Midesi bomboş. Bir bardak daha dolduruyorum bozu.
Baba bu açılmıyor. Senin yere attım bu şey. Baba senin yerine geliyor. Ay.
Bu arada hırıltı başlamış. Ciğerdeki enfeksiyon.
Baba bit vardı.
Kızım bir sus daha.
Tamam.
Ciğerdeki enfeksiyon yavaş yavaş çözülüyor. Bu demek oluyor ki bozu iyileşiyor. Değil mi Yusuf?
Aynen öyle.
Dur oğlum, dur dur.
Buldum.
Bak zindan doğacak, kardeşin doğacak. Senin gelip ona abilik etmen lazım. Bozu son bir bardağı kaldı. Onu da iç. Rahma Hadi sonra miri miriyete. Anika havşa bozo. Eman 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 bozo. Evet bozo, hazır mısın? Bana bir tane iğne geçse de gençler. Dur dur.
Pakette yine var ki.
İğne nerede?
Ne?
Çabuk iğne ver oğlum. Ha işte işte.
Tamam.
Tamam evlat buldum.
Ha yine.
Hı hı.
Ay.
Gençler bu arada bu yöntemi kimseye söylemeyin, tamam mı? Herkes yapmasın, bu tehlikeli bir yöntem. Vücut yabancı bir cisim keşfettiğinde hemen tetikliyor kendini. Bozu ilki Şevki Hoca'nın dediği sistem var ya, buydu aslında. Bunu bu bozunun vücudunu tetikledi. Ondan sonra Ah ya Allah. Çıktı değil mi?
Aha bir tane daha.
Bak gördün mü Yusuf?
Bir sürü
Hemen buldum.
Tek seferde. Aha. Aynen okuyun götten.
Oha!
Dur.
Oha!
Bir el kurtulalım amına koyayım senden. Dur, bu dur bunu çıkarma bari. Kusuyorsan kus, bunu çıkarma. Dur, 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 dur. Gençler bu sefer zorlu bir serum takma oldu. Çünkü ön ayağı bulamadık, biraz sıkıntılı. Aha ama tamam diyor çok şükür. Biraz kısalım. Tamam, sakın yavaş yavaş. Bu ayağını kapıdan bu sefer öldürürüm bak. Sakın tamam. Şu şey geçsene, poşeti geçsene. O değil mi? O doğru poşet. İlaç poşeti.
Bu bir daha
İlaç poşeti.
Evet.
Bu gerçekten harika. Bak güzel bir sesler de çıkarıyor.
Lanet olsun ya.
Burası benim oturma yerim olsun baba.
Bu serum. Ebrar.
Ne?
Seni bir döveceğim artık. Gidelim hadi. Seni döveyim. Sen benim dayı kızım değilsin.
Dahil.
Çünkü dahiler babalarını dinler. Salaklar babanı dinlemez demek sen de salaksın.
Dahil kızım. Aa, ben gidiyorum.
Bunlardan çek bu sana buzu. Bu C vitamini.
Bak sen buraya oturmuşsun, ben de buraya oturmak istiyorum.
Bu bulantı için ama para etmiyor. Yine ya bu köpekten bıktım ya.
Kırmızı. Bu ne?
Yemin ederim nefret ettim artık. Lanet olsun ya, yüz gündür.
Bundan iki tane varmış.
Bir öl artık. Öldüreceğim seni bu. Bu sefer biraz delete getiriyorum.
Köpeğimizi öldüreceğim. Yeni bir köpek alacağım.
Evet. Evet. Sen, sen Bozo'yu sevmiyorsun ki.
Seviyorum.
Sen diyordun Bozo bana hep havlıyor.
Ha.
He?
Aa.
Demiyordun.
Aa.
De valla.
Hı hı.
De Kur'an'a baba.
Hmm, bak.
Bu popit sesler çıkartıyordu. Ne oldu buna? Bu popite? Bunun. Baba böyle. Bak gördün mü böyle.
Acaba bu serum, bu dava işe yaramazsa ne vuracağız ondan sonrasında? Bırakacağız ölsün mü yoksa? Hayır Yusuf, ne diyorsun sen, ne diyorsun bu işe?
Vallahi işte bu serumlar bitsin bakalım inşallah ne oluyor.
Bence bir şey olmaz. Bozda hiç o ışık yok.
Baba fakir kaldı. Fakir olmak çok kötü bir şey.
Serum da bitse aynı, bitmese de aynı. Bugün üçüncü gün. Muhtemelen geç ayağa, ayağa kalkmıştı, öyle bir şey var şimdi. O da eskiden yürüyemiyordu.
Baba serumu içirsen bebeğe mi dönüşür?
Şimdi yürüyor. Koşuyor ve eğleniyor garibim.
Baba serumu yaptın.
Evet, serumunu yaptım.
Serum, serum. Baba kanısını bir yere atayım.
He?
Kanısına, yani senin yaptığın kanı.
Hayır. Çünkü diye yapma. Bu kıpırdama.
Tamam.
Neyse gençler, görüşürüz. İnşallah dua edin Bozo'ya. Allah şifa versin. Kendinize güle güle bakın.
Anam.
Muhtemelen geç ayağa, ayağa kalkmıştı. Öyle bir şey var şimdi. O da eskiden yürüyemiyordu.
Baba serumu içirsen bebeğe mi dönüşür?
Şimdi yürüyor. Koşuyor ve eğleniyor garibim.
Baba serumu yaptın.
Evet, serumunu yaptım.
Serum, serum. Baba kanısını bir yere atayım.
He?
Kanısına, yani senin yaptığın kanı.
Hayır. Çünkü diye yapma. Bu kıpırdama.
Tamam.
Neyse gençler, görüşürüz. İnşallah dua edin Bozo'ya. Allah şifa versin. Kendinize güle güle bakın.
Anam.
Gece doğuruyor. Sabahtan beri sancılanmış. Durun bakalım ne yapacak. Kızım hadi. Hadi zindanı çıkar hadi. <laughs> İnşallah sabahleyin. <coughs> Tamam kızım, tamam tamam. Durmuyor yerinde. Bir böyle gidiyor, bir böyle geliyor. Belli ediyor yani doğurdu. Bir de dediğim ha yavru işte bakın. Aha. Görüyorsunuz burada. Hiçbir şey karnında hiçbir şey yok ama sadece yavru var. İki tane.
Hadi gececim. Yarın inşallah. Gerçi bugün bu akşam doğurur. Bakın gençler, akıntı da var. Başladı. Geliyor da. Geliyor gelmekte olan. Sancı ile git ya bu. Sancıya.
Çar havanine.
Hene anya tedine. Arkadaşlar geceyi bağladım. Çünkü suyu patladı. Suyuyla gelmesin birden orada. Hadi ne kır, doğurur morur işimiz yok, orada yavru uğraşalım. Gece ben gidiyorum, gelene kadar zindan ve şire istiyorum dostum. Ya ya! Kırana kırana gidiyor ha. Gece!